Ya nasip olmadı.
Abi ya. Sağa kesip sola dikkat etmek lazım da.
Oğlum iki kişiyiz işte. Birimiz ileri baksın, birimiz sola baksın.
Ee, oğlum bir sprey tırıt yapsa adam bir şey. Aha amına koy.
Of!
Ananı sikeyim.
O neydi lan?
Bilmiyorum, bombayla mayın mı patlatacağım? Mayına kimse basmadı. Bak başkaları da var orada, kafa çıkartıyor.
Gördüm.
Aa öldüm. Kafa yedim.
<laughs> Oğlum ben de öldüm. Nasıl ölüyor?
Onlar kafa yedi.
Bekle. Hareket ettirme.
Kanka al.
Of.
Oy.
Dönüyor bize dönüyor.
No,
Vuracağım onu,
Ha sende.
dönmüyor.
vuracağım onu. Dönüyor bize.
Şimdi dönmeye başladı.
Dönemiyor şimdi.
Okey.
Bende oyunun sesi yok bu
Ananı
Şeyi
arada.
sikeyim, bize bakıyor.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Adam lan bize adam adam bir adam.
Nasıl? Tepede. O o ne lan, ceset uçtu.
Arka düştü. Ceset geldi.
Adam ceset oğlum.
Lan bırak bırak vazgeçelim, bırak vazgeçelim.
<laughs> Bir iki çekiler bitti. Lay bu. Tank mı şu?
Tank tank. Kaç kaç Mert, kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Arkasını sokacağım.
Arkasından aynen aynen aynen.